Tilke hududullahi felâ te'teduhâ ve men yeteadde hududallahi feulâike humuz zalimun. Bunlar Allah'ın koymuş olduğu sınırlardır. O sınırları zorlamayın. Kim bu sınırları aşmaya kalkarsa feulâike humuz zalimun. İşte onlar zalimlerin ta kendileridir buyuruyor Cenab-ı Allah. Tilke hududullahi felâ tegrabuhâ. Bunlar Allah'ın koymuş olduğu sınırlardır. Yaklaşmayın buyuruyor. Bir başka ayet-i kerimede ise İnnallâhe lâ yuhibbul mu'tedîn. Allah haddi aşanları sevmez. Kardeş çocuklarının, yani amca, hala, teyze ve dayı çocuklarının birbirlerine karşı mahremiyet sınırları nelerdir? Öncelikle şunu biliyoruz ki kardeş çocukları dediğimiz bu kuzenlerin birbirlerine nikah düştüğünü, evlenebildiklerini biliyoruz. Hal böyle olunca bunların tek başına, yani kız ve erkeğin, amca kızı, amca oğlu diyelim, bunların bir arada bulunmaları, kucaklaşmaları, tokalaşmaları, sarılmaları kesinlikle haramdır. Bunu iyi bilmemiz lazım. Fakat bazen akrabalık duygusu, hisler baskın geliyor ve bunların bir arada bulunmalarına, hatta gezmelerine, kucaklaşmalarına müsaade ediliyor. Bazen de şu gerekçe oluyor. Eğer bunların çocuklukları bir arada geçmiş ise onları kardeş gibi görme yanlışına düşülüyor. Bunlar kardeş değil. Bir akrabalık bağı var. Fakat birbirlerine karşı olan mahremiyetleri dışarıdaki bir yabancıdan farklı değildir. Aynısıdır. Sadece bir akrabalık bağı vardır. Onun ötesinde bir şey yoktur. Birbirleriyle evlenebilirler. İşte beraber büyüdüler. Çocuklukları beraber geçti. Kardeş gibidirler gibi. Bunlar kardeş değil. Beraber büyümeleri, çocukluklarının beraber geçmesi onları kardeş yapmaz. Aralarında nikahın olmasına da engel değildir bu durum. Beraber büyümüş olabilirler. Bir yaşa kadar beraber büyümüş olabilirler. Fakat bir yaştan sonra artık mahremiyete dikkat etmek lazım. Bülûğ çağına girdikten sonra bunların birbirlerine haram olduğunu, haramlık süresinin, zamanının başladığını iyi bilmemiz lazım. Nitekim evde bile kız ve erkek bir yaşa geldikten sonra odalarının ayrılmasını Efendimiz emrediyor. Bunlara nikah düşmediği halde bunu Peygamber Efendimiz emrediyor. Nikah düşen birileri olduğu zaman daha hassas davranmamız gerekmez mi?